Merhaba, bugün biraz istifçilikten bahsetmek istiyorum. İstifçilik de aslında obsesif spektrum bozukluklarından bir tanesi. İstifçilik dediğimizde neden bahsediyoruz? Kişinin aslında maddi ya da manevi değeri çok fazla olmayan şeyleri ısrarlı bir şekilde biriktirmesinden bahsediyoruz. İstifçilikte biriktirilen şeyin niteliği çok önemli olmayabiliyor. Bazen işte kişiler sokaktan çöp toplayabiliyorlar ya da işte bu eski gazete küpürlerini biriktirebiliyorlar ya da evdeki eşyalarını, eskiyen eşyalarını, yani kıyafetleri olabilir, bir türlü atamıyorlar ve bir şekilde bunlar evde belirli bir yer işgal etmeye başlayabiliyor ve bir süre sonra ev yaşamayı da daha zor bir hale getirebiliyor. İnsanın yaşam alanının küçülmesine, yaşam alanının daralmasına sebebiyet verebiliyor. İstifçilik de genellikle çok kişinin farkında olarak yaptığı bir şey olmuyor. Yani genellikle bu davranışa çok içgörü gelişmeyebiliyor. İstifçilikte de genellikle hasta yakınları tarafından fark edilen bir durum söz konusu olabiliyor ve bazen hasta yakınları bu biriken eşyaları atmaya çalışıyorlar ve bu da evde büyük bir krize sebebiyet verebiliyor. Ciddi bir probleme yol açabiliyor. Kişilerin ilişkilerinin bozulmasına sebebiyet verebiliyor. Bazen istifçilik öyle bir boyuta ulaşabiliyor ki ev artık çöp ev dediğimiz hale alabiliyor. Burada da tabii öncelikle hasta yakınlarının bunu fark etmesi çok önemli. Bu noktada kişiyi psikiyatriye yönlendirmek, psikiyatrik bir görüşme sağlamasına yardımcı olmak, kişiyi biraz desteklemek, psikiyatrik tedavi alma noktasında çok önemli bir hale geliyor. Çünkü zamanla kişi hem bu yaşam alanının daralması sonucunda hem de yakınlarıyla ilişkilerinin bozulması sonucunda ciddi bir işlevsellik kaybı yaşayabiliyor ve bu da yine depresif şikayetlere sebep olabiliyor. Bazen intihar düşüncelerine sebebiyet verebiliyor. Bu noktada hani tedavide aslında büyük önem arz ediyor. Tıpkı diğer obsesif kompulsif spektrum bozuklukları gibi istifçiliğin tedavisinde de bir takım ilaçlar kullanılabilir. Antidepresan ilaçlar, antipsikotik ilaçlar, bazen duygu durum dengeleyici ilaçlar burada kullanılabilir. Bunun yanı sıra çeşitli psikoterapiler de bu rahatsızlığın tedavisinde faydalı olabilir.